Gel yağmurda gel, yağmurda ıslanmasın gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber? Hadi gel ıslanmayalım, gelin abi, gel gel.
Hoş geldiniz Soma'ya.
Teşekkür ediyorum.
Bu önümüzdeki günlerde biliyorsunuz asgari ücret konusu var. Bu asgari ücret konusundaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi asgari ücret konusundan evvel bugün biz Soma'dayız. 6 ay sonra bu 301 tane kardeşimizin 10. senesi oluyor. 6 ay sonra. Aradan 10 sene geçti. Hala mahkemeyle ilgili insanların içine su serpecek bir karar çıkmadı. En son Nisan ayının 22'sinde Yargıtay bir karar verdi. Şimdi dava Anayasa Mahkemesi'nde. Şimdi dünyada mahkemeler sorun çözer. Maalesef bizim ülkemizde mahkemeler sorun çıkarttı. Yani görevleri sorun çözmek ama maalesef sorun çıkartıyorlar. Sorun çıkartmanın bir anlamı yok. İşte bu Soma davasına ilgili geçen hafta da ondan evvel Sağlık İşin Genel Kurulu'nda da ifade ettim. İşte Anayasa Mahkemesi'nin önünde dosyalar, A'dan Z'ye ne lazımsa hepsi var. Oradan bir daha ifade ediyorum buradan bu dosyalarla ilgili insanların yüreğine su serpecek şekilde bunu bir inceleyin. Hata, noksan nerede varsa noksansız yerine getirin. Yani evvela birinci işimiz bu. Çünkü burada 301 tane arkadaşımız, işte burada partilerimizin ilçe başkanları var, belediye başkanlarımız var burada. İşte kaza anından 2 saat, 3 saat sonra ben buradaydım. İşte ocak kapanana kadar buradaydık. Şimdi o ne oldu, ne gitti ben biliyorum, siz biliyorsunuz, Allah biliyor. Onun için her yerde bir güzel bir laf var. Hukuk dünyanın her yerinde kadını korur, kamuyu korur, emeği korur. Onun için bu yazılmayan bu kuraldır yani hukuk. Onun için biz burada mağduruz. Bu 301 tane insanın, kardeşimizin evladı var, ailesi var. Yani bununla ilgili verilen karardan toplumun tamamına yakını rahatsız. Yani onun için bir Anayasa Mahkemesi bu kararı bir incelesin. Detaylı şekilde bir önümüzü görelim. Bir tanesi bu. Ondan sonra işte burada çalışan arkadaşlarımız burada.
Vergiyle ilgili Ocak ayında aldığımızı biz geçmişte %27'ye Aralık'ta giriyorduk. Şimdi biz Nisan ayının sonunda %27'ye giriyoruz. Esas ana problem ne sözleşme yap ne asgari ücret yap. Vergiyle ilgili bir düzenleme gerekiyor. Sabitlemek gerekiyor. Daha önemlisi işte asgari ücret 40 senedir senede bir kere yapıyorduk. Şimdi 2 senedir senede iki kere yapıyoruz. Sebebi de şu, işte ülkedeki enflasyon bu Covid'den sonra yani bir Temmuz ayında yapıyoruz, bir Aralık ayında yapıyoruz. Zaman zaman ben ifade ediyorum, işte bu sene geçmişte kanun gereği temsil noktası Türk-İş'te. İşte orada bizim sendikalarımız oluyor. İşte bizim İlhami aşağı yukarı 10 senede asgari ücretin resmi üyesiydi. Dedi ki bu sene o masada işçi olacak. O masanın tamamı dördü de işçi olacak. Yani sendikacı olmayacak orada. Onlar bu parayla ilgili nasıl geçinemediklerini anlatacaklar. Bu da Kasım ayının sonunda, Aralık ayının sonunda komisyonu tespit edeceğiz arkadaşlarımızla beraber. Yani onlar da yani benim anlatmam yahut İlhami'nin anlatması, sendikacının anlatması olmuyor. Bir yaşayan anlatsın. Yaşayan bizzat orada oturacak, kendi konumunu anlatacak. O masada kadın da olacak, erkek de olacak, işçi. Yani onlar kendi konumlarını anlatacaklar. Onun için asgari ücret lafı çıktığı zaman maalesef bizim ülkemizde ete, süte, kiraya, her yere zam geliyor. Şimdi biz şu anda asgari ücreti evet desen, imzalasan Şubat'ın birinde alacak asgari ücreti maaşı. Ne var Şubat'ın birine aşağı yukarı 2,5 ay zaman var. Yani o zamana kadar yani bu konuşmanın hiçbir anlamı yok. Zamanında konuşmak lazım. Bizden zaman zaman soruyorlar ne isteyeceksin? Masada oturanlar isteyecekler. Yani durumlarını anlatacaklar, konumlarını anlatacaklar. Bu sene böyle bir düzenleme yapacağız nasip olursa. Bir o kadar önemli bir konu, sorun taşeronla ilgili ülkeyi yönetenler işte bundan 5 sene evvel 696 ile ilgili 700 bine yakın arkadaşımız kadroya geçti. İşte seçimden evvel iktidarı, muhalefeti herkes söz verdi. Televizyonlar çıktı, dediler ki biz bu taşeron meselesini çözeceğiz. Çünkü kitlerde girmeyenler var. Bunun rakamı da 70-75 bin civarında. Bununla ilgili işte seçimden epey bir zaman oldu. Şimdi taşeron lafını kimse konuşmuyor. Biz konuşuyoruz. Televizyonlarda, gazetelerde, miting alanlarında bütün partiler söz verdi. İktidar partisi başta olmak üzere. Dediler ki taşeron meselesini çözeceğiz. Ama maalesef bununla ilgili bugüne kadar müsbet bir cevap almadık. İşte düşünün, karayollarında var, Sağlık Bakanlığı'nda var, Enerji Bakanlığı'nda var, her yerde var. İşte adam asfalt döküyor. İşte bir tanesi kamu işçisi, işte bir tanesi taşeron işçisi, %70'den veriliyor. Araba müteahhitin, asfalt müteahhitin, boya müteahhitin, işçi müteahhitin.
Aynı yerde çalışıyoruz, aynı işi yapıyoruz. Biri yemek yiyor, biri yemiyor, biri ikramiye alıyor, biri almıyor. Birinin sosyal hakkı var, birinin yok. Yani burada huzur bulmak, orada iş barışını sağlamak mümkün değil. Yani bu bizim en önemli sorunlarımızdan bir tanesi bu saydıklarım. Yani vergi, taşeron. Şimdi önümüzdeki günlerde de asgari ücret sorunlarımız bu. Ama ondan evvel bu Anayasa Mahkemesi'nden Soma ile ilgili müsbet bir karar bekliyorum bir an evvel. Taşeron maşeron olmaz. Ya işçi olur ya memur olur. Hani özelleşme ne özelleşecek? Burada kamunun işçisi burada, bu bölge madenlerle ayakta kalıyor, emeklisidir çalışan. Zannediyorum Sayın Başkan da burada. Bu Soma'ya baktığın zaman Soma'nın 4'te 3'ü işçi diye düşünüyorum. Evet. 4'te 3'ü işçi diye düşünüyorum. Yani bu madenler yoksa, işçi yoksa, enerji yoksa Soma yok. Onun için burada yok 4B'dir, yok 4C'dir, yok 4Z'dir, hiç gerek yok. İşçi olsun, memur olsun. Böyle hayatı devam ettirmek lazım. Bak taşeron ülkenin nasıl başına bela oldu. Yani taşeron nedir? Taşerona devlete maliyeti neyse aynısını bizim işçilere versinler. Biz onun altına imza atarız. Bizim için problem yok. Yani özel sektörde işte taşeron ne maliyeti varsa işçinin için bir problem yok bizim için. Evet arkadaşlar.
هم وأزواجهم في ظلال. سلاما قولا من رب رحيم. سلاما قولا من رب رحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. La ilahe alemin ve ya erhamer rahimin. Hamdimizi, senamızı, her türlü ihtiramımızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Can verenleri ziyaret ettik. Burada 301 tane kardeşimiz bundan 9,5 sene evvel iş kazası değil, iş cinayetinde can verdi. Akabinde Ermenek'te, akabinde Siirt'te, akabinde Maraş'ta, akabinde en son yakın zamanda Amasra'da, değişik bölgelerde maden işleri, iş yerimiz, değişik iş yerlerinde iş kazalarını, bazıları iş cinayetlerine can vermeye devam ediyorlar. Her seferinde bu son olsun diyoruz. Maalesef sonu olmuyor. Şimdi bu kardeşlerimizin o zaman 1 yaşındaki çocukları şu anda 10 yaşında.
Yani ev vermekle, para vermekle bir nebze olsun belki yaşamlarını biraz kolaylaştırıyor ama hani evlat bir daha gelmiyor, baba bir daha gelmiyor, kardeş bir daha gelmiyor, abi bir daha gelmiyor, koca bir daha gelmiyor. İnşallah bu son olur. Gene bugün bir temenni burada yapalım. Bu son olur. Evvela ülkeyi yönetenler, işverenler daha adaletli, kurallara uyarlar, daha merhametli olurlar. Sivil toplum örgütleri, sendikalar da bu kurallara uyup uymadıklarını dikkatlice takip ederler. Yani gene temennimiz son olsun. Bugün Filistin'de bugün 41. gün. Ben buraya gelirken Filistin sendikalara bir mektup yazdı. Size de verdim temin. Diyor ki hastanede çalışanlar ölüyor. Birleşmiş Milletler'deki görevler ölüyor. Gazeteciler ölüyor. Kilisedekiler ölüyor. Mülteci kamplarındakiler ölüyor. Ne olur bunu bir an evvel durdurun. Bu feryadı dünyaya sesleniyorlar ama şu ana kadar 13 bin insan, bunun 7 bini çocuk, akabinde kadının yaşlısı ölmeye devam ediyor. Onun için dünyayı idare edenler merhametsizliklerinin son örneklerini göstermeye devam ediyorlar. Onun için biz bu ülkede beraber olmak durumundayız. Güçlü olmak durumundayız. Adil olmak durumundayız. Bu kardeşlerimizin mahkemeleri Anayasa Mahkemesi'nde devam ediyor. Oradan da adil, insanın içini rahatlatacak adil bir karar ben bekliyorum. Aileleri bekliyor, Somalıları bekliyor, Türkiye bekliyor. Ben bu yağmurun altında size de zahmet verdik. Teşekkür ediyorum.